Bir varmış bir yokmuş, yemyeşil bir ormanda Mino adında minik bir tavşan yaşarmış. Mino her sabah hoplaya zıplaya havuç tarlasına gidermiş. Ama bir sabah havuçlar kaybolmuş. Ne oldu benim havuçlarıma, diye şaşırmış. Mino hemen en yakın arkadaşı Sincap Lilo'ya koşmuş. Lilo, dün gece fırtına çıktı, havuçlar büyük derenin oraya sürüklenmiş olabilir, demiş. Mino ve Lilo, ormanın derinliklerine doğru yola çıkmışlar. Yol boyunca kelebeklerle oynamışlar, nehirden su içmişler, küçük kurbağalarla zıplamışlar. Sonunda büyük derenin kenarına ulaşmışlar. Ne görsünler, havuçlar derenin karşı kıyısında duruyormuş. Mino biraz korkmuş ama Lilo, sen cesur bir tavşansın, demiş. Mino cesaretini toplayıp bir ağacın üzerinden büyük bir sıçrayış yapmış, havuçları kurtarmış. İkisi birlikte havuçları köylerine götürmüş ve mutlu mesut karınlarını doyurmuşlar.